milletvekillerine bir hitabımız olacak. Bunun yanında yine Kuzey Kıbrıs'ta gerek müjdesini orada parlamentoda vermek istiyorum. Şimdi verirsem yanlış olur. Güzel bir adımımız var. Ön çalışmalarını bitirdik. Ve salı günü de yine Kuzey Kıbrıs'ta malum her yıl yaptığımız törenlerimiz var. Ve törenlerimizi de orada geniş bir heyetle yapmak suretiyle salı akşamı tekrar yurda döneceğiz. Temennim odur ki, ki bu yılki bu merasimlerimiz de en güzel şekilde gerek adaya, gerekse tüm dünyaya, dünya barışının tesisi için mesajlarımız olacak. Gerek Ersin Bey'in, gerek şahsımın mesajları var. Bu mesajlarla birlikte de Cumhurbaşkanları arasında ikili görüşmemiz var. Heyetlerimiz arasında görüşleri, görüşmelerimiz var. Ve böylece de bu seyahati verimli hale getireceğiz. Efendim, eee öncelikle Rize'de sonra da Almanya'da sel felaketi yaşandı. Almanya'da da çok sayıda Türk vatandaşı yazık yaşıyor. E, herhangi bir bilgi var mı? Eee Sayın Merkel'i ile birlikte herhangi bir yardımlaşma e, konusunda görüşleriniz oldu mu? Yani o konuda Almanya'dan böyle bir talep söz konusu değil. Ama felaketin boyutunun Almanya'da çok çok büyük olduğu aldığımız bilgiler ışığında maalesef Rize'deki kendi ilçemde dahil olmak üzere şu an itibariyle iki kaybın dışında altı tane vefatımız var ve üç bakanımız biliyorsunuz orada gerek Süleyman Bey gerek Murat Kurum Bey gerekse Adil Bey oradalar sürekli kendileriyle irtibat halinde. Valimiz bir şekilde AFAD'ımızın çalışması var. Tüm iş makineleriyle oradaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bu tür felaketlerden bizleri muhafaza buyursun diyorum. Fakat biliyorsunuz felaketlerle karşı karşıya. Çünkü bol yağmur alan bir ilimiz. Bunda da biliyorsunuz saatte 202 metreküp orada yağmur aldı. Bununla karşı karşıya. Tabii çay bitkisi aynı zamanda gübreleme tekniği sebebiyle de aldığı o yağmurla gübrenin yani azotun özellikle bir balçağa dikey bir kök olmadığı için yatay olduğu için bakıyorsunuz onlar hep birlikte aşağı doğru ki köklü ağaçlarımız vardı. Ve şimdi o ağaçlar artık kalmadı çünkü o ağaçlar söküldü. Onların yerine kendi dayılarımın evlerinin altındaki yerler de dahil olmak üzere onlar da kaydı konusu ve tabii temennimiz cana bir şey gelmesin ama şu an itibariyle verilerimiz <laughs> var. Tüm ölenlerimizin yakınlarına sabırla diliyorum. Ölenlerimiz <laughs> ediyoruz. Ne gerek olsa tabii bütün imkanlarımızla bunları da inşallah yerine getireceğiz. Bir de ayrıca bu yeni 4. anma programları düzenledik. Anma programlarının coşkusunu nasıl buluyorsunuz Mevlitesin de? Değerli kardeşim öncelikle biliyorsunuz dün Şafak vakti filmi bizim olarak gündeme girdi ve ulusal uluslararası yüzlerce canlı yayın bu vesileyle gerçekleştirildi. 00.13'te 90 bin camimizde biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanımız selalar okuttu ve 15 Temmuz itibariyle 176 proje ulusal uluslararası gerçekleştirildi. Çeşitli yürüyüşler sergiler anma bütün bunlardan öte külliyemizin tam karşısında bir 15 Temmuz Demokrasi Müzesi açılışını yaptık. Tavsiye ederim. En kısa zamanda görmenizde çok büyük fayda var. Gerçekten e, dijital içerikli bir müze oldu bu. Herhalde bu şu anda Türkiye'mizde bir ilk bu müze toplulukla ziyaret ettik, gezdik ve bu inanıyorum ki sadece ulusal değil, uluslararası bazda da bu müzemiz dünyaya çok güzel mesajlar verecek ve içeriği itibariyle insanı duygulandıran yeri geldiğinde de gözyaşlarına hakim olamadığımız. arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Ben, ben de teşekkür, teşekkür ediyorum. Efendim. Sağ olun, var olun. Ha devam